Peki bu Hermes Trismegistus bu terbiyeyi ve talimi, yani öğretiyi ve uygulamayı nasıl yapıyordu? Ve burada temel olarak neyi alıyordu? Yani en temel ne? Değil mi? Bir sembolle onu da gösteriyor bize. O şeylerde, hierogliflerin içinde hep gördüğümüz bir şey. İbis kuşu. Kelaynak. Kelaynak kuşu hala Türkiye'de var, kelaynak kuşu. Ve açın bakın onun şeyine, kelaynak kuşuna, Mısır'daki ibis kuşudur. Şimdi onu maske olarak takıyor törenlerde rahipler o zaman. Peki nedir o ibis kuşu, ne acaba? Şimdi bu ibis kuşu daha sonra Anadolu'daki ozanların dilinde turnalar diye geçiyor. Turna dedikleri odur. İbis kuşudur. O çok nadir bir kuş ama neden bu kuşu sembol haline getiriyor ki anka kuşu diye de bilinir. Bu kuş Hermes'in bir nevi personası, yani profession'ını yaptığı işin maskesi. Yani ben orada sıradan günlük bir insan olarak bunu yapmıyorum. Hani bugünkü rahiplerde belli bir kılık kıyafet bir şey.
Üniforması gibi yani.
Üniforma, bravo. Üniforma olması neden? Kendi günlük kişiliğimle bunu yapmıyorum. Bunu o ritüelin içindeki kişi olarak yapıyorum. Anlamında bir şey. Peki ne? Yani şu. İnsan söz ile terbiye edilir diyor. Kelam. Bizim bu sohbetlerin en başında kelam sohbeti yapmıştık. Kelamın ne olduğunu konuşmuştuk. İşte o kelam Hermes'in insan kelamla terbiye olur. Bakın felsefenin kökü, sanatın kökü, dinin kökü, kelam. Niye? Dili kaldır, insanda bilinç oluşamaz. İnsanda bilincin oluşması, paylaşabilmesi, kendi için düşüncenin materyası dildir. O halde dilin etkin şeyi, etkinliği sözdür. Söz etkindir. Söz bilinci yaratır. Söz bilinci yaratır. İşte bu iç konuşmayı yapan ve bilinci oluşturan kuş sembolik olarak ibis kuşudur. Turnalar meselesi.